Sıradan insanı iki şey canavar eder. Çoğunluğa referans ve otoriteye referans. Evet. Yani çoğunluğu rehber edinirsen belanı bulursun. Önceki derste işledim. Çokluk Kur'an'da hep yerilir. Otoriteyi referans edinirsen, gücü, Allah belanı verir. Nazi Adolf Eichmann ve kötülüğün sıradanlığı meselesi çok ilginç bir mesele olarak gelir. Hannah Arendt'in harika bir eseri var, birçok eseri var da özellikle bu meseleyi incelediği kötülüğün sıradanlığı. Gerçekten de kötülüğün sıradanlığı nasıl bir şey bu? Adolf Eichmann bir Nazi ölüm makinasıdır. Nazilerden sonra, bin dokuz yüz kırk beşten sonra kaçıyor, saklanıyor bir ülkede. Ondan sonra ele geçiriliyor, İsrail'e getiriliyor, yargılanıyor Eichmann. Eichmann'ın mahkemede izleyen insanlar şaşırıyorlar. Kuzu gibi bir adam ya. Kuzu gibi bir adam. Gerçekten de şöyle bu adamı göstersen insanlara, ya bu adam toplu bir katliam, mesela gaz odalarına insan doldurup yakar mı? Çocukları doldurup yakar mı? Değil onu, bu adam sinek öldürmez der insan. Bu kadar nazik, naif, efendi, halim, selim bir adam nasıl ölüm makinası olur? Hannah Arendt diyor ki, kötülüğün sıradanlığı budur işte. Zira eğer gücü referans alıyorsa, kendisininle emir veren amirlerinin sadece emrini gerçekleştirmez, niyetini bile gerçekleştirir diyor. Niyetini bile gerçekleştirir.